Hayrettin. Jovanovski sağ kanattan hücuma çıkıyor. Hayrettin sol tarafa dönmeyi tercih etti. Yaşar. Oldukça sert vuruyor Yaşar, üstten out. Görüntüde Beşiktaş Teknik Direktörü Milne. Şenol hareket halinde bir başka Boluspor'dan transfer edilen futbolcu Ferdinand. Ferdinand Hamit'ten sıyrıldı. Kale çizgisi üzerinde kontrol etti. Son anda Şenol. Şenol vuruyor, kaleci Arif. Kale direğinin dibinde topu kontrol ediyor. Ankaragücü defansının uzaklaştıramadığı top ve görüntüde Ankaragücü Teknik Direktörü Fatih Terim. Bu arada Sarı lacivertler bir tehlike yaratıyorlar. Hayati vuruyor, kaleci Zalad yattı, kurtardı. Zeki vuruyor ve kale direğinin bir hayli yanından top out'a çıkıyor. 23. dakikada 0-0'lık durum devam ediyor. Feyyaz Hüsnü'den sıyrıldı. Ferdinand'a göndermek istediği topu Yücel karşılıyor ve Sarı lacivertler şimdi Hayati ile bir atak başlatmak istiyorlar. Hayrettin. Şakir. Şakir ceza alanına giriyor, vurdu. Kaleci Zalad uzanıyor ve gol! Karşılaşmanın 25. dakikasında Şakir'in attığı golle Ankaragücü 1-0 öne geçiyor Beşiktaş karşısında. Golü bir kere daha seyretme fırsatı buluyorsunuz. Hayati. Şakir ve Gökhan birebir yakalamış durumda Şakir Gökhan'ı. Şakir vuruyor, kaleci Zalad uzandı ve topu kontrol etti. Ani atak şansı elde etti Ankaragüçlüler. Hayrettin, Şakir, Yaşar sol kanatta boş. Ziya'nın önüne atmayı tercih etti. Ziya. Recep'le müdahale, karşı karşıya vuruyor kaleci Zalad. Ferdinand, Rıza, Feyyaz. Jovanovski'den sıyrılıyor Feyyaz. Ancak Hayati vurdurmuyor topa ve kornere çıkmadan kaleci Arif topu kontrol etti. Ve Engin Kurt ilk 45 dakikanın son düdüğünü çaldı. Mehmet. Arif yükseliyor. Son anda topa dokunabildi Şenol. Rıza. Feyyaz ayağını uzatıyor. Arif uzandı ve mükemmel bir kurtarış yaptı. Ferdinand. Mehmet. Mehmet kaleciyle karşı karşıya, gol açısı kapalı. Engin Kurt penaltı noktasını gösteriyor. Engin Kurt son defa diğer oyuncuları uyardı ve penaltı vuruşu için işaretini verdi. Rıza topun üzerine doğru geliyor. Vuruyor ve kaleci Arif kurtarıyor. Karşılaşmanın 60. dakikasında siyah beyazlar beraberlik şansını Rıza ile kullanamadılar. Rıza taç atışı kullandı. Ferdinand. Tekrar Rıza. Rıza ortalıyor. Şenol bıraktı. Gerilerden gelen Zeki vuramıyor. Ferdinand döndü, vuruyor, kaleci Arif.
Rıza, Recep'in oyundan çıkmasından sonra Rıza defansın sağ kanadında görev yapmaya başladı. Bünyamin orta alanda oynuyor. Halim Arif'le karşı karşıya ceza alanına girmek üzere. Sıyrılıyor, vuruyor ve filelere giden top Beşiktaş'ın beraberlik golü. Karşılaşmanın 80. dakikasında Halim'le geliyor. Halim Ferdinand'ın yerine oyuna girmişti. Beşiktaş'ın bu seneki transfer ettiği futbolculardan biri Yeni Salihli Spor'da attığı gollerle dikkati çekmiş. Halim, Mehmet uzaktan vuruyor. Kaleci Arif'in takip ettiği top out'a çıkıyor. Haluk, Ulvi, Zeki. Halim atak yapıyor. Halim kontrol etti. Arif kalesinden çıkmıştı Şenol. Şenol vuruyor, out. Rıza taç atışı kullanacak. Boşa çıkan arkadaşını arıyor Feyyaz. Hamit'ten sıyrıldı. Abdullah geliyor karşısına. Abdullah'tan da sıyrıldı. Ceza alanına girdi. Feyyaz dışarıya çıkardı. Boş kale ve Halim golü atıyor karşılaşmanın 85. dakikası. Beşiktaş 2-1 öne geçiyor. Feyyaz'ın hazırladığı, Halim'in bitirdiği pozisyon ve Halim'in attığı ikinci gol. Beşiktaş 25. dakikada 1-0 yenik duruma düştükten sonra 80 ve 85. dakikada Halim'in attığı gollerle 2-1 üstünlük sağlıyor. Zeki, Feyyaz. Feyyaz rakibinden sıyrılmak istiyor ancak Şenol ortaladı. Kale sahasının uzak köşesine doğru gelirken kaleci Arif yükseldi, topu kontrol etti. Arif ve Hasan paslaşıyorlar. Arif, Gökhan karşıladı topu. Bünyamin, Hayati'den dönen top Kadir'de ve en garanti pas verebileceği arkadaşı Zalat'ı gördü Kadir. Döndü, Zalat'a bir pas verdi. Evet, Engin Kurt daha önceki bir sakatlık sırasında oyuna 2 dakika ilave ettiğini işaret etmişti. Başlama vuruşundan bu yana 90 dakikalık süre doldu ama 2 dakikalık uzatma bölümünü oynatıyor Engin Kurt. Kaleci Arif. Gökhan'dan sekiyor top Kadir. Ve Kadir bir kere daha kalecisi Zalat'la oynuyor.
Bu arada Beşiktaş'ın teknik yöneticileri oyuncularının ceza alanından uzaklaşmalarını işaret ediyor ve Engin Kurt karşılaşmayı bitiriyor. Sayın seyirciler, Ankaragücü Beşiktaş karşılaşmasının 25. dakikasında Şakir'in golüyle Ankaragücü 1-0 üstünlük sağladı. İlk yarı bu skorla bitti. 85. dakikadan önce Halim 80. dakikada durumu 1-1 yaptı. 85. dakikada Halim yine sahnede vardı. Feyyaz'ın hazırladığı pozisyonda Beşiktaş'ın ikinci golünü attı ve Beşiktaş Ankara deplasmanından Cebeci İnönü Stadı'ndaki mücadeleden 2-1 üstün ayrıldı. Ankaragücü 1, Beşiktaş 2.